Herkese merhabalar. Ukrayna Barış Planı'nın maddeleri ortaya çıktı. yirmi sekiz madde. Ukrayna resmen bir mandaterlik oldu. Ukrayna, Rusya ve Batı arasında bölündü. Tıpkı Almanya'nın bölünmesi gibi arkadaşlar. Almanya'yı nasıl böldüler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra? Şu anda da Ukrayna, Ukrayna'yı böldüler. Ve güç mücadelesinin merkezi haline getirdiler. Şirketler, enerji şirketleri, silah şirketleri, savaş baronları kazandı, paralarını para kattılar. Kaybeden Ukrayna halkı oldu. Ne Batı verilen sözleri yerine getirdi, ne Rusya garantörü olduğu bir ülkeyi koruyabildi. Yani her iki tarafta e, maalesef Ukrayna'ya gerekeni yapamadı. Ukraynalı yöneticileri de buraya katmak lazım. Onlar da onlar da bir denge politikası uygulayamadılar ve Batı'ya kandılar mı ya, ya da bilerek mi bunu yaptılar? Artık neyse, o kısmına çok girmeyeceğim ama e, ama şu var, Ukrayna kaybeden taraf arkadaşlar. Bakın bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özellikle Sovyetler Birliği'nin yıkılışından sonra Ukrayna'nın aslında çok büyük bir gücü vardı. Bakın, üçüncü büyük nükleer güçtü. Yani Sovyetlerden kalan nükleer başlıklar vardı. Ve beş binden fazla nükleer başlıkları vardı. Hatta yine uzun menzilli füzeleri vardı Ukrayna'nın elinde. E ne yaptı Ukrayna? Dedi ki ben dedi nükleersiz bir ülke olacağım dedi. Çok erken davrandı. Ve yine burada Batı devreye girdi. İşte biz seni koruruz taahhütlerde bulundu. Ve neticede Ukrayna bin dokuz yüz doksan iki yılında kendisini nükleer güç olmayan bir devlet ilan etti. Bunu çok önceden gören Ukraynalı bir komutan Volodymyr Tolubko. Bu adam şiddetle karşı çıkıyor ve hatta kararı erken ve romantik olduğunu söylüyor. Rusya'ya karşı tek caydırıcılığın nükleer silahlar olduğunu söylüyor. Adam haklı çıkıyor aslında. Ve bin dokuz yüz doksan dörtte Budapeşte Memorandumu ile nükleer silahlara veda diyor. Ukrayna, sadece Ukrayna değil, Kazakistan'daki nükleer başlıklar ve Bela-, Belarus'taki nükleer başlıklar ya imha edilecek ya da Rusya'ya verilecek. Bakın arkadaşlar, Rusya, Ukrayna, İngiltere, A B D taraflar ve Rusya, İngiltere, A B D Ukrayna'nın güya garantör ülkesiydi. E iki tane garantör ülke İngiltere ve A B D diğer garantör ülkeye karşı kışkırtıyor.
Ve NATO'ya katılma taahhüdünde bulunuyor Ukrayna'yı. Diğer taahhütte bulunan ülke ise Ukrayna topraklarını işgal ediyor. Ve gelinen noktaya baktığımız zaman Ukrayna tarumar edilmiş, bütün madenlerine çökülmüş, bütün enerji kaynaklarına çökülmüş ibretlik bir vakadır bana göre. Ukrayna meselesi. Bu diğer devletler açısından da ibretlik vakadır. Batı'nın ipiyle kuyuya inilmeyeceğinin de ibretlik bir vakasıdır. Aynı zamanda yani Rusya'nın ipiyle de kuyuya inilmeyeceğinin ibretlik bir vakasıdır. Her devlet bağımsız olmayı, kendi ayakları üstünde durmayı becerebilmelidir. Birilerine güvenmeden, sırtını dayamadan. Çok büyük bir ibretliktir bakın. Rusya'ya resmen peşkeş çekildi. Yani Almanya'ya dönüştürüldü. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya neyse şu anda Ukrayna o hale getirildi. Batı ile Rusya arasında bölüştürüldü arkadaşlar. Neymiş? Ukrayna A B üyesi olacakmış. Ukrayna artık A B üyesi olsa ne olur, olmasa ne olur? Yani şu haliyle Ukrayna bölünmüş, toprakları peşkeş çekilmiş, e, milyar dolar paraları gitmiş, göç olmuş, insanlar perişan olmuş, sanayi altyapısı perişan olmuş bir Ukrayna'dan bahsediyoruz. E şimdi ne olacak? Ukrayna A B üyesi olacak. Ve aynı zamanda bakın antlaşma maddelerine baktığınız zaman kültürel bir dayatma da söz konusu. Yani Ukrayna kendi kültürüne göre veya kendi e, milli çıkarlarına göre bir eğitim programı bile hazırlayamayacak. Bu maddeler kabul edilirse. Neymiş? Avrupa Birliği şok geçirmiş. Yani neyin şokunu geçirdiniz siz? Bunun böyle olacağını bilmiyor muydunuz? Böyle olacağını herkes biliyordu arkadaşlar. İngiltere de böyle olacağını biliyordu. Şimdi Avrupa Birliği İngiltere'ye diyor ki şu kadar para lazım diyor şey için, Ukrayna için. E yok diyor, o kadar para yok bende diyor. İsterseniz diyor yüz yüz elli milyon dolarcık para gönderebilirim diyor. Yani artık arkadaşlar Ukrayna tuzağa çekildi ve Ukrayna'da Ruslar debelensin. Ukrayna'ya işte Ukrayna'yı bahane ederek de bol bol silah satışları yapalım. Ülkeleri korkutalım dediler ve enerji şirketleriyle silah şirketleri, silah baronları kazandı. Ve şimdi bu arada yargılanmayacaklar da. Tabii o antlaşma maddelerinin bir tanesi de onları güvence altına alıyor. Savaşta yapılan eylemler karşısında diyor korunacaklar iki tarafta. Yani savaş baronları suçlular, savaş suçu işleyenler hiçbir tanesi de bu arada yargılanmayacak. Ve bu antlaşmayı Birleşmiş Milletler de tanıyacak. Yani Ukrayna kendi eliyle ayağına sıkmış oldu. Geçmiş olsun. Herkese iyi günler.